Arkadaşlar herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Onur Akın. Ee, arkadaşlar bu videomda da size iki tane güzel dop dolu eğlenceli bir film önerisi yapacağım. İki tane filmle geldim. Ee, birin, e, lafı fazla uzatmadan birinci filmimize başlayalım. Birinci filmimiz Ted filmi. Ted filmi nedir? Ee, ayı filmi, yani tam komedi filmi. Bir tane oyuncak ayının hikayesiyle başlıyor her şey. Ee, fazla uzatmadan videomuza geçelim.
You know how to pop lock? Pass it over. Take it back. You got it. Oh. Oh, God, I'm so sorry.
No, I'm fine. I'm fine.
I'm John.
I'm Lori. You know, you had no business being out on that dance floor.
I have cool moves.
It was pretty bad.
Happy anniversary.
Evet arkadaşlar, videoda da gördüğünüz gibi güzel, eğlenceli e, komedi filmi. E, ikinci filmimize geçelim. İkinci filmimiz Üvey Kardeşler. E, üvey biliyorsunuz kardeşlerin arasında geçiyor her şey. Yani ikinci videomuza da geçelim.
Hey.
Hey. All right, everybody, sleeping arrangements. Brennan, you're gonna be sharing a room with Dale. Just until the two of you get jobs and you move out.
Hey, are you awake? Yeah. I hate your guts.
Evet arkadaşlar, e, film, e, komedi filmler böyleydi. Ben iki tane film önerimi yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ee, kanalımı takip etmeyi unutmayın ve kanalımı paylaşırsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.